Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerim, Enbiya Suresi tefsirine başlamıştık. Onlar hayır, bunlar karma karışık yalancı düşlerdir. Hayır, onu kendisi uydurdu. Hayır, o bir şairdir gibi sözler söylüyorlardı inkarcılar. Eğer böyle değilse önceki peygamberlerin mucizeleri gibi ona da bir mucize verilseydi iyi olurdu. Bize bir mucize getirsin diye meydan okuyorlardı. Peki inanacaklar mıydı? Yok. Peygamberleri zor durumda bırakmak için inkarcılar hadi bize mucize göster, olağanüstü bir şey göster diyorlar. 6. ayete gelmiştik. Bismillahirrahmanirrahim. مَا آمَنَتْ قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْيَةٍ اَهْلَكْنَاهَا اَفَهُمْ يُؤْمِنُونَ. Sadakallahu azim. Onlardan önceki toplumlar da iman etmemişlerdi, yok ettiklerimiz. Bunlar mı iman edecekler? Az önce söylediğimiz gibi bunların amacı inkar. Gerçekten iman etmek isteseler her yer ayet dolu zaten. Her şey mucize. Göğe baksak orada mucize, yere baksak orada mucize. Kendimizi incelesek orada bir mucize, her yer mucize. Ama bunlar tabi gören gözler için böyle. Adamın görmeye niyeti yoksa ne kadar olağanüstülük görse görsün o yine inkarı tercih ediyor. Allah-u Teala geçmiş toplumlardan diyor yok ettiklerimiz var. Onlar iman etmediler. Semud kavmi mesela deve mucizesi onlara verildi. Onlar iman etmediler yine. Hz. Musa'ya mesela Kur'an-ı Kerim'de 9 tane mucize verildiği söyleniyor. Hz. Musa'ya o mucizelere rağmen yine Firavun adamları iman etmediler. Ama o işin uzmanları, yani büyü ne, mucize ne ayırt edebilen o sihirbazların bir kısmı iman ettiler. Genel tavır ama böyledir. İnsanlardan mucize isteyenler iman etmezler. Gördükleri zaman biz muhakkak büyülendik derler. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Biz senden önce de adamlardan başkasına vahyetmedik. Burada adamlardan kasıt yani insana biz vahyettik. İnsan peygamber gönderdik. O size iletti anlamında. Bazı alimler tabii şöyle de yorumlamışlar. Erkeklerden başkasına vahyetmedik. Yani peygamberler hep erkek olmuştur anlamında. Böyle anlaşılmaya da müsait. Zaten biz kadın peygamber bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim Hazreti Meryem'in Cebrail'le karşılaştığından, Cebrail'le konuştuğundan ondan bahsediyor ama peygamberliğinden bahsetmiyor. Hazreti Musa'nın annesine de Kur'an-ı Kerim vahyedildiğini söylüyor, peygamberliğinden bahsetmiyor.
Büyük ihtimalle de durum böyledir. Allah-u Teala kadın peygamber göndermemiştir. Zor bir iş peygamberlik. 7 gün, 7 gün 24 saat yani. Öldürülme tehlikesi var vesaire. Allah-u Teala böyle dilemiş. Biz diyor insanlardan başkasını, diğer yoruma göre erkeklerden başkasını peygamber olarak göndermedik. Feselu ehle zikir. Zikir ehline sorun isterseniz diyor. Burada zikir ehlinden kasıt ehli kitaptır. Yani Hristiyanlar, Yahudiler. Onlara sorun, onlar da biliyorlar. Daha önce hep insan peygamber gönderdik biz. İn kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız sorun onlara. Müşriklerin böyle yapması gerekiyor. İlk defa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir iddiada bulunmadı. Ben ilk peygamberim, ilk defa böyle bir şey gündeme geliyor dünyada. Öyle değil. Aksine peygamberler halkasının sonuncusuydu o. Hazreti Adem'le başladı. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la sona erdi. Bu şeyin, zincirin son halkasıydı peygamberimiz. Haliyle peygamberlik nedir, vahiy nedir? Bunu insanlar biliyorlar yani. Kitaplı olan toplumlar var. İnkar edenlere Allah-u Teala onlara sorun isterseniz diyor. O zikir ehline, yani Yahudilere, Hristiyanlara sorun. Onlar da bunu biliyorlar. Ve mâ cealnâhum ceseden lâ ye'kulûne t-ta'âme ve mâ kânû hâlidîn. Biz onları cesetler kılmadık. Hani beden anlamında ceset Arapçada. Türkçe'de ölüler için kullanıyor da Arapçada yaşayanlar için de kullanılır. Biz onları yemek yemeyen cesetler kılmadık. Yani Allah-u Teala bizim gibi insanlardan peygamber gönderdi. Ve mâ kânû hâlidîn. Onlar ölümsüz de değillerdi. Bunlar istiyorlar ki melekler gelsin bunlara. Hep her şey olağanüstü olsun. Yani din deyince bazıları her şeyi böyle olağan dışı, olağanüstü hayal ediyor. Allah-u Teala böyle dilememiş. Bizim gibi insanlardan peygamberler göndermiş. Bunun hikmeti nedir? Bizim örnek almamız için böyle yapmış Rabbimiz. Biz izleyeceğiz peygamberleri. Günümüzde yok haliyle sünneti okuyacağız, hadisleri okuyacağız. Oradan bileceğiz. Peygamberimiz nasıl sözler sarf etti, İslam'ı nasıl yaşadı bileceğiz. Ona göre onları örnek alacağız. Bize kolaylık olsun diye Allah-u Teala bizim cinsimizden, yani insan türünden Allah-u Teala peygamberler göndermiş. Bizim işimizi kolaylaştırmış. ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ فَاَنْجَاكُمْ وَمَنْ نَشَاءُ وَاَهْلَكْنَا الْمُسْرِف۪ينَ. Sonra onlara verdiğimiz sözü yerine getirdik. Kendilerini ve dilediğimiz kimseleri kurtardık diyor Allah-u Teala. Haddi aşanları ise Allah-u Teala ne yapıyor? Helak ediyor. Onları cezalandırıyor. Helak normalde ölmek demek ama toplumların cezalandırılması anlamında kullanılır yaygın olarak. Hz. Musa öncesi toplumların toplu helakından Kur'an-ı Kerim'e söz edilir. Yani peygamber vahiy getirir, tebliğ eder, insanların bir kısmı inanır. Sonra onlar cezalandırılacağı zaman peygamber ve inananlar oradan çıkarlar. Sonra onlara azap gelir. Hz. Musa döneminde ise kısmi helakın başladığı ifade edilir. Yani Mısırların tamamının helak edildiğini Kur'an-ı Kerim anlatmıyor. Firavun ve askerleri diyor boğuldu.
Hz. Musa ve İsrailoğullarının peşine düşüyorlar. Sonra onlar deniz yarılıyor ve geçiyor Hz. Musa ve İsrailoğulları. Sonra Firavun ben de geçerim buradan diye düşünüyor. Öldürmek üzere geçerken su bir kapanıyor. Firavun ve askerleri ölüyor. Peki geride o kalan Mısır'da yaşayanlar ne oldu? Ondan bir şey bahsetmiyor. Muhtemelen onlara bir şey olmadı. Allah-u Teala insanların bir kısmını cezalandırdı. Firavun ve diğer ileri gelenleri ve askerlerini cezalandırdı. Biz diyor Allah-u Teala müsrifleri helak ederiz diyor. Müsrif biz yani yeme içme konusunda aşırı davranan, yani çok yiyen kimseler için kullanıyoruz. Daha genel bir anlam vardır Arapçada. Müsrif aşırı giden herkes için kullanılır. Allah-u Teala Firavun'a müsrifti diyor. Bundan sadece yeme içme konusunda çok aşırı yer içeride anlamında değil. Kötülük yapıyor, İsrailoğullarının bebeklerini kesiyor. Yüzebbihune ebnâekum ve yestahyûne nisâekum. O sizin erkek çocuklarınızı öldürüyor, kesiyordu. Kız çocuklarını sağ bırakıyordu deniyor. Bu bir aşırılık mesela. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diyordu Firavun. En yüce Rabbiniz değil miyim diyordu. Bu bir aşırılık. Arapçada müsrif aşırı giden, her türlü aşırılığı yapan kimse için kullanılan bir ifade. لَقَدْ اَنْزَلْنَا اِلَيْكُمْ كِتَابًا ف۪يهِ ذِكْرُكُمْ. Size bir kitap indirdik biz. Sizin onda şerefiniz var. Yani indirdiğimiz kitaba uyarsanız siz hayırla anılan bir toplum olursunuz. Kur'an-ı Kerim'e uyan kimse aslında hayırlı kimsedir. Kur'an-ı Kerim'e uyan toplum hayırlı bir toplumdur. Onlar yücelirler. Niçin? Onlar sadece Allah'a kulluk ederler. Başkalarına kulluk etmezler. Ama insanların cahil olanları birbirlerine tapmaya başlarlar. İnsanlar insanlara tapar. Bazı cahiller hayvanlara tapıyor. Böyle garip garip inançlar var. Maymunlar tapınağı yapmışlar, yok fareler tapınağı yapmışlar. Hindistan'da var böyle şeyler yani. Onları kutsal görüyorlar. Farelerin içine girip orada bir süre kalıyorlar. Üzerlerine fareler geziyor. Bu kadar böyle şey var. Rezil inançlar söz konusu maalesef. Bu kadar insanoğlu alçalabiliyor yani. Ama İslam'a uyan kimse, Kur'an-ı Kerim'e uygun hayat yaşayan kimse ise yücelir. Çünkü Allah'tan başka bir varlığın önünde eğilmez o. İnsanlar kendisi gibi insandır yani. İyilik yapan insana değer verir, yapmıyorsa onun katına bir değeri yoktur. Ne kadar makamı olsa da, mevki olsa da, malı mülkü olsa da yine o değersizdir Müslüman için. Kim uyarsa Kur'an-ı Kerim'e yücelir. Efela ta'kilun, Rabbimiz diyor akletmiyor musunuz? Yani akledin demek istiyor. İslam'a uygun bir hayat insanı yüceltir. Ve kem kasamna min qaryetin kânet zâlimeten ve enşe'nâ ba'daha kavmen âkharin. Biz nice ülkeleri kırıp geçirdik. Burada memleketleri kırıp geçirdik diyor. Tabi kastedilen memleketlerde yaşayan kimselerin kırıp geçirilmesi. Türkçeden de örnek verelim. Sana söylediğimi yedi mahalle duydu dediğimizde mahallede yaşayanlar duydu anlamında. Yoksa mahalle duyamaz.
Kânet zalimeten. Peki niye Allah-u Teala kırıp geçirdi onları? Allah-u Teala dilediğini yapandır. Fe'alun lima yurid. Bundan dolayı mı yaptı? Yok. Allah-u Teala gerekçesini söylüyor. Kânet zalimeten. Onlar zalimdiler. Ondan dolayı diyor. Biz onları ne yaptık? Kırıp geçirdik. Demek ki insanlar zulmederlerse onlara ceza geliyor. Ve enşe'nâ ba'deha kavmen âkharîn. Onların ardından başka toplumlar meydana getirdik diyor. Hiçbir toplum sürekli ayakta kalamıyor. Moğollar mesela zulmettiler, zulmettiler. Moğollar nerede? Şu anda esamileri okunmuyor yani. Kaybolup gittiler. Dev bir Roma İmparatorluğu vardı. Nerede Roma İmparatorluğu? Roma şu anda küçücük bir kent. Bunlardan insanların ibret alması lazım. Bu dünya kimseye kalmıyor. Elimizden geldiğince adil davranacağız, adil yaşayacağız ve insanlara örnek olacağız. İnşallah bu sayede de Rabbimiz bizi cennetle ödüllendirecek. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.